Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta dükkan kısmına gireceğim. Buradan ücretsiz rastgele hediyeyi açacağım. Bakalım ne çıkacak. Süper Ender çıktı. Bu arada siz de Brawl Stars'a girip şu rastgele hediyeyi almayı unutmayın. beşinci gün hediyesini. Daha öncekileri de almadıysanız almayı unutmayın. Gerçi gün gün oluyor ama gün gün açmasanız da buradaki ödülleri açabiliyorsunuz birden. Mesela birin ikinci gün hediyesini almadınız ya. İkinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün oluyor ya. O anda da hep birlikte alabiliyorsunuz ödülleri. Mesela buradan sonuncu güne geldiniz ya diyelim. on dördüncü on dördüncü güne geldiniz ya mesela. on dördüncü güne gelseniz bile hepsini alabiliyorsunuz. Mesela ben bunları biriktirseydim mesela toplu şekilde de açabilecektim. Yani gün gün girip almanıza da gerek yok aslında. Tek bir günde hepsini de açabilirsiniz. Ama o size kalmış bir şey. Bu arada burada kostümler geldi. Şu hediye ekspresi Jackie kostümü gelmiş şimdi. Şimdi gördüm çünkü. Bu yoktu. Bunlar yeni gelmiş. Özel, özel teklif olarak geldi. Hediye Ekspresi Jackie. Bakayım neymiş, bir dakika, şurada gösteriyor. Bu yılbaşı kostümü sezonluktur. Her yıl sadece belirli günlerde alınabilir diyor. Bu arada Bibi'nin yeni kostümü vardı ya. O kostümün açıklaması da var. Onu da göstereceğim size. Ee, Bibi'yi bulabilirsem tabii ki. Bibi'nin şu kostümünde şurada bir şeyi var. Açıklaması vardı aslında.
He, burada göstermiyor herhalde. Burada göstermiyor sanırım. Destansı kısmına bakalım. Normalde burada dükkan kısmında gösteriyordu. Dükkana gelmişti ya hani. Bo Pip Bibi kostümü gelmişti ya. O anda şöyle bir yazı vardı. iki bin yirmi altıya kadar geçerlidir diye bir şey vardı, yazısı vardı. O yazı şu an gözükmüyor. iki bin yirmi altıya kadar alabilecekmişiz bu kostümü sanırım. Ama güzel bir kostüm diyecek olursanız, güzel mi değil mi diyecek olursanız bence mükemmel bir kostüm. Şu şurası Mandy'nin allık kısmı var ya, şurası. Allığa benziyor işte şurası. Hani kızlar kullanıyor ya en çok, şuraya sürüyor, şey yapıyor. Pudra işte, neydi onun adı? Pudra mudra makyaj ürünü var ya işte. O makyaj ürününü kullanmış, kullanmışlar. Böyle değişik güzel bir kostüm olmuş. Colt'a daha gelmedi kostüm. Colt'a ve şeye gelmedi. Jessie'ye o kostüm gelmedi. Gelseydi dükkanda göstermiş olurdu. Bu arada karakterler şöyle gözüküyor. Şey, bunlar, bunu değil, bunu göstermeyecektim. Daha farklı gözüküyor. Nasıl daha farklı gözüküyor onu göstereceğim. Üçüncü hesabımda kaydı başlatacağım. Orada görüşürüz. Evet, gene kayıt durdu. iki dakikalık çekmeme izin verdi gene. Ama şunu göstereceğim. Şimdi bunlar böyle gözüküyor ya. O farklılığı göstereceğim size. O farklılık bu işte. Ekran böyle gözüküyor. Normalde böyle gösteriyor ya karakterleri ama böyle gösteriyor. Böyle ilerlediğiniz zaman böyle gösteriyor. Çok değişik değil mi sizce? Böyle gösteriyor. Normalde şurada karakterleri görüyorsunuz direkt ama burada direkt karakterlerin resmi gözüküyor sadece. Sadece üstüne tıkladığınız zaman karakteri gösteriyor. Şöyle. Buster'a tıkladım, Buster'ı gösterdi direkt.
Bu yeni bir özellik mi yoksa hani karakterlerim yok ya henüz. Daha fazla karakterim yok ya. Acaba öyle mi gösterilmesi gerekiyordu yoksa dediğim gibi bu özelliği mi eklediler? Bunu da yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol bol like'a abanmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Bildirim çanı kapalıysa da onu açıp tümü yaparsanız çok sevinirim. Yar, yani akşama doğru da Pokemon videosu gelecek. Onu da söyleyeyim. Bunu da söyledikten sonra belki çekerim. Onu da söyleyeyim. Yarın da olabilir. Bilmiyorum. Kendinize bakın. Bay bay.